Sevgili dostum, self servis kapitalizmin bir sinsiliği ve bir hinliğidir. Self servis ile kapitalist patronlar daha çok kazanırken işçi, emekçi ve halk daha az kazanmakta ve dahi bu sebepten dolayı işçi işsiz, halk işsiz kalmaktadır. Self servis ile patron daha az işçi çalıştırıp daha çok kar elde ederken bunun sonucu olarak da işe ihtiyacı olan vatandaş ve halk iş bulamamaktadır. Sevgili dostum, zaruri ve zorunlu olmadıkça self servise yönelmemek gerekiyor. İşveren dostlarımızdan çok zorunlu ve mücbir sebepler olmadıkça self servis uygulamasına gitmemelerini rica ederiz. Bunun yerine self servis yerine personel istihdam ederek işsizliği azaltmada katkıları olmalı ve toplumsal yönüyle de ekonomik paylaşmada halkla bu gelir paylaşılmalı ve self-servisin bizim Türk İslam kültür ve medeniyetinde ve sosyal hayatında da yeri olmadığını görüyoruz. Çünkü bizim medeniyetimizde esas olan şahıs değil, bireyin kazancı değil, toplumun menfaatleridir, sosyal adalettir ve ekonomik dağılımdır. Bu sebeple self-servis yerine istihdam edilerek, personel istihdam edilerek bir işveren ve işçi hukuku daha önceliklidir. Sevgili dostum, işçiyle kal, halkla kal, emekçiyle kal ve esenlikle kal.